Merhaba arkadaşlar. Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlara da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, 18 Eylül Cuma Bursa yarış programında tekrar sizlerle beraberim. 6 koşu, pardon arkadaşlar, 10 koşulu bir programımız var. 2 altılımız var sevgili dostlar. Bursa'da güzel koşular bizleri bekliyor sevgili dostlar. Evet, bu arada herkesin cuması mübarek olsun. Hayırlı cumalar inşallah dileklerimi sunuyorum sevgili dostlar. Evet, birinci altılı ganyanımızın başlangıç saati 13.30'da start alıyor. Şartlı 4, 3 yaşlı İngilizler 2200 metre çimle start alıyor sevgili dostlar. 6 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada 3 ata kadar yer vereceğim. Son koşularını 1700 metre çiminde Cumhur ile Kızıl Yağız arasında geçen bir mücadele oldu sevgili dostlar. Tabii ki Kızıl Yağız bu mücadeleden galip ayrıldı. Bununla da olsa sevgili dostlar kazanmayı, pardon iki boyla da olsa kazanmayı bildi sevgili dostlar Fırat Aslan'la. Evet, yine şanslı olur diyorum. Bu uzayan mesafede 3 numara Kızıl Yağız'ı ilk şans vereceğim atım olacak. İkinci atım Cumhuriyeli Nevzat Avcı'yla değişen jokeyinle ilk defa start alacak sevgili dostlar Nevzat Avcı'yla. Üçüncü atım 1 numara Halil Kaplan'la sevgili dostlar. Son koşusunu yani bu mesafede 2200 metre çiminde Bursa'da kazandığı handikap 15 koşusunda, hatta o zaman da iki boyda geç çıkmıştı sevgili dostlar. Güzel bir birincilik elde etti. Halil Kaplan'la yine kazanmaya yakın diyorum. Biri de mutlaka kuponuma ilave edeceğim. Sıralamam 3, 2 ve 1 nolu atlar benim için yeterli olacak. Birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağında sevgili dostlar. Evet, ikinci koşumuz Mailen bir koşu. 3 yaşlı Araplar 1200 metre kumla start alıyor sevgili dostlar. Burada banko olarak kuponumda yer vereceğim. O da Çığ Rüzgarı olacak sevgili dostlar. Mahsum Demirbaş'la start alacak olan 3 kere koşup hem Bursa'da 1300 metre mesafede ikinci, sonra Kocaeli'ye gidip orada da 1400'de de güzel bir ikincilik elde eden Kayızberg orijini olan kazanmaya çok yakın diyorum. Yarın kuponumda banko olarak bırakacağım 2 numaralı atımızı sevgili dostlar. Evet, üçüncü koşumuz satış 1. 3 ve yukarı İngilizler 1900 metre kumla start alıyor. Üçüncü koşumuz. Burada da 8 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. 1900 mesafede koşacak. Bir ekürümüz var. 2 ile 8 nolu atlarımız ekür olarak start alıyor sevgili dostlar. Evet, burada da banko olarak kuponumda yer vereceğim. O da Sinan Özen'le start alacak olan Dimension olacak sevgili dostlar. 5 numaralı atımız İzmir'de harika koşulara sahip.
Yani güzel bir koşu çıkartacağını düşünüyorum. Bursa'da kazanmaya yakın görüyorum. Bu grubun da üstünde gördüğüm 5 numarayı sevgili Dimension'ı banko olarak kuponumda yer vereceğim 3. koşuda sevgili dostlar. Evet, 4. koşumuz şartlı 4. 2 yaşlı İngilizler 1300 metre kumla start alıyor. 3 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Burada kazanmaya yine yakın gördüğüm o da Nevzat Avcı'yla çok şanslı olur diyorum. Çok şanslı gördüğüm 2 numaraya ilk şans vereceğim atım olacak. Zaten 3 at var sevgili dostlar. 1 numarada rakibi olur. 3 numarayı pek tutmuyorum. Üst üste dördüncülüklerde zaten 2 numarayla bir kere koştu. Onda 2 nolu atımız geçme başarısı zaten göstermişti. Yine geçer diyorum. Yani 2 numaraya, yani ufak kuponlarda, hatta misli kuponlarda bile 2 numarayı banko denenebilir. Tek rakibi 1 numara. Yarın kuponumda 2 ile 1'i yer vereceğim sevgili dostlar. Bu üç atın mücadelesinde 2 ile 1'in arasında geçecek bir koşu olur burada. Evet, 5. koşumuz handikap 16, 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kumla start alıyor. 9 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. İkinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı sevgili dostlar. Bu gruba bakıldığında dilim yandı. Gerçekten formunu koruyan bir safkanımız Murat Gündüzeli. Zaten kendi atları sevgili dostlar. Dilim yandı. Kazanmaya yakın görüyorum. Rakibi 4 nolu atım. Yani ikisinin arasında geçecek bir yarış görüyorum ama geri kalan atları da sizlere tavsiye edeceğim sevgili dostlar. Zaten 2, 5, ikinci ayakta 2 nolu atımız banko dedik. 3. ayakta 5 nolu atımız Dimension banko dedik. Sonradan 2 de banko denilebilir misli oynanacak kuponlarda. 3 ile 4 burası için yeterli görülüyor sevgili dostlar. Burada güzel koşu beklediğim, bunların 3 ve 4'ün dışına çıkarsa 6 nolu atımız Gülpembe çok şanslı olur. 8 nolu atımız aynı şekilde Mertcan Çelik'le son koşusunu güzel bir birincilik elde etti. 1400'de İzmir'de Bursa'ya gelen 8'i de değerlendirme aşamasında alalım sevgili dostlar. Son olarak da 1 numara Muhammed Mir Bilgin'le, yani o özlediği birinciliğe ulaşabilir. Bursa'da üst üste harika koşulara sahip olan, ondan sonra Serpran biraz geri planda kaldı. Hatta bir sıkıntı oldu sevgili dostlar herhalde. Tam olarak bilemiyorum. Son dördüncülüğü de tatminkar olan kazanmaya yakın olabilir sevgili dostlar. Biri de Sarperan'ı da kuponumuza ekleyelim. Yani 3 ile 4'ün dışına çıkacağız zaman 6, 8 ve 1 nolu atlarda şanslı olur. İkinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayında. Evet, 6. koşu handikap 15. 4 ve yukarı Araplar 1800 metre Çimle start alıyor sevgili dostlar. Birazcık geç kaldık. Esnedim sevgili dostlar, özür diliyorum herkesten. Burada da 4 ata kadar yer vereceğim. İlk şans vereceğim atım Murat Gündüzeli ile start alacak olan 5 nolu atımı Hüsev kazanmaya yakın görüyorum. İkinci şanslı safkanım Yağız Kağan Çetintaş'la mutlaka kuponlarda yerini almalı. Üçüncü atım Altuna Cesur Ayak Ahmet Oluk'la şanslı olur. Ve son olarak da Deniz Köpüğü Fırat Aslan'la hiç yabana atmayalım sevgili dostlar. Son iki koşusu bizi aldatmasın. Yani bu mesafede gerçekten başarılı koşu. Sonları çok etkili gelir. Fırat'la 1 numara Deniz Köpüğü'nde kuponumuza ilave edelim 6. koşuda. Evet, 7. koşumuz Maylen. 3 yaşlı Araplar 1200 metre kumla start alıyor. 12 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Burada 3 ata kadar yer vereceğim. İlk şans vereceğim atım kazanmaya yakın gördüğüm o da Hastik Ağa olacak. Hastik Ağa olacak sevgili dostlar. Mertcan Çelikli ilk startında Bursa'da 1200'de güzel bir ikincilik elde etti. Kazanmaya yakın. Derecesi de fena değil. Güzeldi sevgili dostlar. Bir sarraf orijini olan 7 nolu atımızı ilk şans vereceğim atım olacak. İkinci atım 3 numara Asil Yumruk olacak Murat Gündüzeli ile. O da son üçüncülüğü gayet tatminkardı. Mutlaka kuponumuza ilave edelim. Son olarak da Adana Zambağı bir turbo orijini olan kuma çıkıyor sevgili dostlar. Oğuz Eren'le şanslı olur. Zor anlar yaşatır diyorum. Onu da kuponumuza ilave edeyim. Sıralama 7, 3 ve 10 nolu atlar benim için yeterli olacak 7. koşuda. Evet, 8. koşumuz açık 3. 3 yaşlı Araplar 1200 metre kumla start alacak sevgili dostlar. Bu gruba bakıldığında gerçekten çok zor bir grup görüyorum. Kuponumda hiç ayırt etmeden şu gelir bu gelir bu mesafede bu koşmuş diye lafı uzatmaya hiç gerek yok. Hepsi olarak kuponda yer vereceğim. Kim gelirse şaşırmayacağım bir koşu olacak. Dengeli bir grup sevgili dostlar. Bir araya gelen atlarımızın hepsi de birbirinden kaliteli işlere imza atmış atlarımızın buluştuğu bir koşu olacak 8. koşu. Yani sıralamam sevgili dostlar, sıralama vermeye gerek yok. Yani sıralamam dediğime bakmayın. Kuponumda hepsi olarak değerlendireceğim 8. koşu sevgili dostlar. Evet, 9. koşumuz Maylen 3 yaşlı Araplar 1200 metre kumla start alıyor. 12 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Sevgili dostlar, burada da bir bankom olacak. O da Zıvarıklı İbrahim Halil Ketme ile son koşusunda güzel bir derece imza atıp yani ikincilikle ayrıldı sevgili dostlar. Kocaeli'de 1200'de bu mesafede Bursa'ya gelen kazanmaya çok şanslı diyorum. 9 numara Zıvarıklı'yı sizlere banko olarak öneriyorum. Rakipleri de 7 ile 5 nolu atımız olur. Doru Kurt sevgili dostlar. Bir de 5 nolu atımız yani Biraz daha ağır basıyor yani rakip olarak 9'a. İkinci rakibi de 7 numara Süveyş olur. Halil Kaplan'la sevgili dostlar. Ama 9'u yarın kuponumda banko olarak bırakacağım sevgili dostlar. Evet, 10. koşumuz handikap 14. 4 yaşlı Araplar 1400 metre kumla start alıyor. 18 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. 2 ekürümüz var. Burada 3 ile 14 nolu atlarımız ekürü. 9 ile 18 nolu atlarımız ekürü olarak start alıyor. Burası da kapanış ayağımız. İkinci altılı ganyanımızın son ayağı. Burada da fazla ata kadar yer vereceğim. İlk şans vereceğim atım 8 numara olacak. İkinci atım 14. Üçüncü atım 15. Dördüncü atım 9. Beşinci atım 6. Ve de son olarak da 2 nolu atımı kuponumda yer vereceğim. İkinci altılı ganyanımızın son ayağı. Sıralamamı tekrar edeyim. 8, 14, 15, 9, 6 ve 2 nolu atlar benim için yeterli olacak. Şanslı gördüğüm safkanlar sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bol şanslar diliyorum. Yüce Rabbim ettiğimiz tüm duaları kabul eylesin. Hayırlı cumalar diyorum sevgili dostlar.